Molla İsmail, bu soruyu soran Molla İsmail, her şeyi akıllıca halletmeye kalkma. Şah-ı Hızne, Gavs'ın şeyhi, sadece çorbasından biz şunu istifade ettik. Şeyhin çorbasını içtik de bize Allah bunları lütfetti. Eğer bir salikte aşk, muhabbet varsa çeşme görür, çimen görür, tezahür eden bağlık, bahçelik yer görür. Bu şart değil ama işte bir alamet. Aşk galebe çalarsa, muhabbet o sofrada galebe çalarsa, çeşmeler, pınarlar, çimenler, çiçekler görür. Maddi aleminde zikir, tesbih tezahür eder. Bu adam bağ, bahçe, çiçekler görüyorsa sen zikir çekiyor musun deme. O muhakkak zikirle, fikirle meşguldür. Şimdi ağırları geliyor. <laughs> Şimdi göreceğiniz başımıza ne gelecek. O derviş mürşidine, Allah'ın yoluna galip ise, kendini teslim etmiş ise, elma, üzüm, karpuz gibi latif yiyecekler tezahür eder. Elma, üzüm, karpuz, kavun, muz gibi latif yiyecekler tezahür eder. Bu da ibadette, lezzette, Allah'a itaatte lezzetle yaptığının alametidir. Demek bu sofi Allah'ın ibadetine, taatına lezzetle koşuyorsa ne görür? Elma, üzüm, karpuz, kavun, muz, şeftali, nar gibi haller görür. Sıdk ve ihlas onda inkişaf ederse göller, çiçekler, hoşaf, komposta, bal gibi şeyler tezahür eder. Vera, takva, marifet bu insanda tezahür ederse vera, vera şüpheliyi terk etmek vera. Takva haramlardan içtinab etmek takva.
Takva, marifet, vera sahibi, şüphelileri terk etmiş, haramlardan kaçınmış bir kulu ise ne görecek bakalım? Huri, cennetteki eşi, huri, gılman, hizmet eden cennet kızları. Kasır, kasır köşk demek. Kasır, köşk, deniz kenarındaki köşklere kasır derler. Köşk, huri, gılman, köşk, cennet ve cennete benzer latif müjdeleri görür. Eyvah! Gazabı kuvvetli ise, şehveti galip ise, yılan, ejderha, öküz, camız, aslan, kaplan görür. Camız, öküz, neymiş bu kul? Gazabı kuvvetli, şehveti kuvvetli. Yılan, ejderha, öküz, camız görür. Kibirliyse bu kul, kendini beğenen başkasına kibir satıyorsa, aslan, kaplan görür. Kibirli, başkalarına benden üstün var mı diyor, kibirli. Hırslı ise köpek görür. Köpek her işi haf saldırır, haf saldırır. Bu da hırsa misaldir. Mahmud Hoca bunları belle, bu çok hoş. Sayfa yirmi birde. Edeple varış, lütufla dönüş, Molla İsmail Çetin. Mücadeleci ondan müzakere ediyor, ondan iddiaya kalkıyor, benim dediğim haktır diyor. Ne görsün bu Mahmud Hoca, Mustafa Hoca? Karga. Karga görürse mücadelecidir. Şehveti galipse önüne gelen bir şey yapamıyor ama gözlerini karılardan kızlardan çevirmiyorsa ne görsün? Maymun. Maymun. Serçe. Horoz. Horozun otuz karısı olur doymaz. Serçenin dokuz karısı olur doymaz. Yalnız kargada bir ilahi haslet var. Karga hiçbir zaman insanların önünde zina yapmaz. Ben bunu bütün ömür boyu kontrol ettim. Çorlu'da bir evde bulunuyordu. Karşı evin saçakları kırılmış. Efendim saçak. Pencerelerin üstünde saçak. Kargalar girip çıkıyordu. Bir kere görmedim ki bir karga bir karga dışarıda zamparalık, sarkıntılık etsin. Bir karga bir kargayla çiftleşsin vakti değil. Kargada en üstün haslet haya galiptir. Haya galiptir. Kargada iki sıfat oldu. Mücadele, haya, iffet. Maymun.
Şehvette galip. Serçe, horoz. Serçe, <laughs> bir tane alay komutanım vardı Siirt'te. Bana dedi Mehmet serçe nedir? Kurmayı Albay Yahya Okçuydu ismi. Dedim komutanım kuştur. Ya ben de biliyorum kuş olduğunu, serçenin nesi galiptir? Çok ayıp benim söylemem. Söyle. Dedim şehvet çok galiptir. Serçe serçeye iner biner durur. Cır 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 cır. Horoz. otuz tane tavuğu vardır, altmış olsa doymaz. Yeni bir tavuğu sürüye kat, kovalaya kovalaya tavuğun canını çıkarır. Serçe. Söyle. Horoz. Bir daha vardı, neydi? Karga yok ya. Maymun. Karga edep madeni, mücadele. Karga nerede? Karga gibi edepli olsak hiçbir harama bakmayız. Ben buraya geldim geleli kargaların birbiriyle çiftleştiğini bir kere görmedim. Yok. Tek geziyor. İki üç tane gezmesi de ender. Siz de dikkat edin. Cimri, hırslı akrep görür. Ya ben akrep görüyorum, yılan görüyorum filan filan. Hiç bunun tasavvufta alakası yok demek. İşi, gücü, nefsin sıfatlar. Hülasa her bir hastalıkta bir alamet olduğu gibi her bir çirkin haslette de bir alamet vardır. İşte rüyadaki bu haller alamettir. Peki bu kul alâ-i illiyen, bu kul esfeli safile mi girecek? Bunda alametleri vardır. Alâ-i illiyin insanların ulaşabildiği ruh ve kalbinin en son noktasına alâ-i illiyin denir. Bir insan kafir olur, İslam'dan çıkar, yapmadığı rezillik, katil, zina, hiçbir şey kalmaz. Bu da insanların sükût ettiği esfeli safilin ahlakı olur. Şu halde insan darül dünyada imtihan için ya esfeli safilden alâ-i illiyene kadar bir yol üstündedir veyahut esfeli safildense kafirdir. Veli ise alâ-i illiyindedir. Şimdi onları alametlerini görelim. Onları da çizdim. Şu iki kırmızılar o. Ya Gavsım, bir nefis, nefiste malik vazifesini bilmesi gerekir diye anladım. İnsan kendine malik olmalıdır. Haramlara girmemelidir. Helal itikat, itimattan çıkmamalıdır. Kendine malik olmalıdır.
Demek isterim ki, Gavs-ı Kasri buyuruyor, salikin vazifesi nefsini bu iki kuvvette çalıştırmak, birlikte fena ahlakını iyi ahlaka tebdil etmek lazımdır. Mesela heva sıfatını, heva neydi? Ne dünya ne ahiret bir işe yaramayan nefsin arzusu heva. Heva sınıfını muhabbeti ilahiye. Şimdi esfel-i safilde mi, âlâ-i illiğinde mi sayıyoruz? Sayın bir iki diye. Bir, heva sıfatını muhabbeti ilahiye çevirirse, heva önüne gelene güzüldüyor, önüne gelene sulanıyor, taksi var bir daha sulanıyor, otuz takım elbisesi var bir daha alıyor, bu heva. Bu her şeye akan gönlü Allah'ın muhabbetine akarsa, işte bu âle-i illiğine heva sıfatını değiştirmiştir. İki, şehvetini iffete, şehvet, ifratı fuhşiyat, gerisi hamakat, hiçbir gayret yok. Allah'ın beğendiği sıfat şehvette iffet. Nikahlı karısının dışında hiç kimseye bakmaz, elini dahi sıkmaz. Bu nedir? İffet. İffet demin de okuduk ya. Hırs, gayrete çevirirse, hırs nefsin sıfatı, bunu Allah için itaat, ibadet, gayrete çevirirse, illiyinde. Gazap, secaate çevirecek. Gazabın ilerisi tehevvür, dövmek, sövmek, öldürmek. Gerisi gayretsizlik. Karısına dokan, kızına dokan elini uzatmaz, sesini çıkarmaz. Allah'ın beğendiği gazap secaat. Secaat, muharebede kahraman, çalışmakta azimli, dinini haramdan korumakta gayretli, kul haklarına riayette Allah'ın hukukuna uygun bu secaat. Demek bir şehvetimiz helaldi, fuhşiyattan iffete çevirirsek, gazabımız helaldi, tefritten, ifretten, vurmak, dövmek, sövmek, öldürmekten secaata çevirirsek, kibir, kibir başkasına kendini güzel göstermek, sükunete, vakara çevirirsek, Haset haram. Gıpteye çevirirsek, bunun ne güzel malı var, gıpta ediyorum. Ya Rabbim helalından ona bana nasip et gıpta. Bunda neye var, bende neye yok bu hasat. Doktor Ali vardı, gitti mi Doktor Ali Belçikalı? Bir göründü ama kaybolmuş. Eh gitsin bakalım. Böylece bütün fena ahlak, güzel ahlaka tebdil edilirse, bunun gazaptan, şehvetten, haramlardan hiçbir mesuliyeti yoktur. Nefsin kemalatı itminan ve sükunettir. Nefsin kemalatı itminan. İtminan doygunluk getirmek. Sükunet hiç kimseye zarar vermeyip her şeyini Allah'tan bilip razı olmak sükunettir. Sükü, sükunettir. Ne oldu? Nefis itminan. Ne haldeyse doydu. Fakir ise razı, hasta ise razı. Sonra bu hale tebdil olduysa itminan, sükunete erdi. Haramda gözü yok. Ya o dervişe helal karısına da bakmıyor. Nerede kaldı? Haram elin kızına baksın. Bu itminan misalidir. İtminan. Bardağa suyu koyarsın. Bardakta su çalkalanır. Biraz sonra durur. Bunun adı itminan. Karar. Karar oldu. İşte şimdi altta sallanıyor. Şimdi durdu, karar oldu. İtminan. Duyduk mu, duymadık mı? Allah hepimizin akıbetini hayırlı etsin, işlerimizi asan etsin. Şimdi daha çok sorular bitmedi. Birazcık da ne yapalım? Allah razı olsun. Şeyi görüşelim. Rabıtayı yapmıyoruz. Biraz rabıtadan inşallah bahsedelim. Vakit ne oldu?
İki saat oldu babacığım.
He?
İki saat oldu tam.
Daha, daha bir saat hakkım var. Üç saatten aşağı olmaz. Şunda mide kaynamasına ilaç getirdiler ama şu Allah razı olsun Sofi.